Merhaba Dönek Güvercin T V izleyicileri. Dönekçiler Kahvede programımız çok istek aldı. Devamını istediler. Biz de dördüncü bölümü çekmek üzere kahveye geldik. Yine bakın aynı grup oturuyor yine. Yine muhabbet koyu, çaylar söylenmiş. Misafirler var.
Gel abi.
Oo, Arap Hasan abim de burada. Maşallah maşallah. Güneş arkadaşımız da burada. Rıdvan Koç gelmiş misafir olarak.
Selamünaleyküm herkese.
Aydın'dan Bahtiyar arkadaşımız gelmiş misafir olarak. Bakın. Evet, dördüncü bölümde şöyle gençlerden başlayalım. Kendimizi tanıtalım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi izlemeler. Ee, ben Güneş Güler. Ee, senelerden beri dönek güvercin bakıyorum Buca'da. Ee, kimin kuşlarına bakıyorsunuz derseniz e, bugüne kadar benim yaşımın müsait olduğu kadar herkesin kuşlarını izledim. Kimin kuşlarına bakıyorsanız derseniz Aksarlı Tekel, Ahmet'in kuşlarına bakıyorum. Dönekçi Mümin'in kuşlarına bakıyorum. Esotçu Yaşar'ın kuşlarına bakıyorum ve bu kuşlardan e, yeni nesil olarak gayet de memnunum. E, dün de bu meram peşinde koşturuyoruz biz de. Dün de gittik bir arkadaşımıza. Ümit arkadaşımız var, birazdan gelir. Dün onda güzel bir çakal izledik. Herkese tavsiye ediyorum. Yeni neslin beğeneceği, ha deyince dönecek bir güvercin. Şimdi eski tarih olan abilerimiz var. Cem Dayı var, Hasan abi var, Sebo abimiz var. Zamanında çok güzel kuşlar uçurmuşlar. Onlar gibi büyük arkadaşlar, abilerimiz de var. Onlara saygımız sonsuz. Onların zamanında izledikleri dönekleri şu an bizim uçurmamız imkansız. Ama şu an bizi tatmin eden kuşlar, üç pırıltının birine her gün dönebilen kuşlar, arıza yapmayan kuşlar bizi tatmin ediyor. Ve böyle e, kuşlar uçuran herkese saygımız sonsuz. E, neyi söylemek istiyorum aslında? Zamanında herkes güzel kuşlar uçurabilmiş ama şu an o kuşlar gibi kuşlar uçurmak imkansız. Şu an yeni neslin uçurduğu kuşlara da biraz saygı göstermek gerekeceğini düşünüyorum ben. Yani herkes, ben de biliyorum kuşun karasının pergelli olacağını, dış beyazının pergelli olacağını ama böyle kuşu biz değil eski ustalarımız bile şu an uçuramazlar. Bu bir gerçek yani. Bunu bir kabullenelim ilk önce. Dönekçilikte eksik aramayalım. Çünkü eksik ararsak bugün yirmi milyara satılan kuşlar da eksik, elli milyara satılan kuşlar da eksik. Hepsi eksik. Bir de dönek izlemeye gidiyoruz. Adam uçuruyor kuşu arkadaş. Ya arkadaş dönek kuşa üç pırıltı atılır kardeşim. Birine döner, ikisini de atarsın, isterse sıksın. Dördüncü pırıltı, beşinci pırıltı, onuncu pırıltı insanların baktı önemli. Çalmayalım abiciğim. Kuş uçururken insanların başını şişirmeyelim. İşte sağ kanadına dönüyor, sol kanadına dönmüyor, yavru besliyor. O oluyor. Misafir geliyor. Yerdeki çakıl taşlarını bile atıyorsunuz havaya ya. Böyle bir yani yanlış. Bu dönekçilikte yanlış. İlk önce dönekçiliğin nasıl olacağını bir öğrenelim. Büyük abilerimizden. Oturun kahvede. Hepsi mütevazi insanlardır. Sorun abi, misafir geldiği zaman ne uçurulur? Nasıl uçurulur? Hazır kuş atılır mı? Yavru kuş atılır mı? Bunların hepsini sorun.
Gelen herkese saygılı olun, güler yüzlü olun. Misa- bahçenize, evinize bir misafir geldiği zaman normal misafiriniz gibidir. Küs bile olsanız hoş geldin dersiniz, bir bardak çay koyarsın önüne. Bizim Türk kültüründe bu vardır. Bunlar önemli şeyler. Ha, Ümit kardeşimize geldi. Dün arkadaşımda güzel bir çakal izledim. Bugüne kadar izlediğim, yani yeni nesil olarak izlediğim kuşlar içinde bence çok güzel bir kuş. Herkesin gitmesini, e, izlemesini tavsiye ederim. Artı bir şekilde kimin kuşlarına bakıyorum dedim, onu da söyleyeyim. Perpa Ahmetler var. E, Perpa Mehmetler var. Onların kuşlarına da bakıyorum. Onları unuttum. Çok sevdiğim abilerim. Onlara da buradan selam olsun. Yeni nesil olarak üç pırıltına birine yarım kapalı dönen güvercin her zaman vardır arkadaşlar. Her zaman beklerim. Herkese selam olsun.
İzmir e, Buca Üçkuyular'dan e, yayınımıza devam ediyoruz. Bakın e, abilerimiz yine buradalar. Yine çaylar söylenmiş, muhabbet. Misafirler de var. Çamdibi'nden Rıdvan abi geldi. Nasıl Rıdvan abi buradaki muhabbet? Hoş sohbet.
Herkese selam olsun. Aileyle tabii Buca'da oturmuştuk. Biz de yarı Bucalıyız. Ee, röportajımda da vardı. Aileyle tabii gölge oluşu çok hoş. Zaten sohbet ortamı da güzel. Büyüklerimiz burada. Onlarla da yine bir canlı tanışıp konuşma fırsatı oldu, buldum.
Şimdi sen ne genç gruba giriyorsun ne de e, nasıl desem tecrübeli gruba giriyorsun.
Ben orta...
Tam ortadaki gruba giriyorsun. Şöyle bir gözden bak, bakacak olursak genç grupla e, usta tecrübeli grup arasında bir kopukluk var mı? Yoksa e, gerçekten haşır neşirlik var mı? Yani alma verme açısından, düşünce açısı olsun, işte öğreticilik açısından olsun, usta çırak ilişkisi var mı? Yani ara nesil olarak size bunu sormak istiyorum.
Şimdi tabii usta çırak konuları biraz benden uzak. Ben çünkü pek e, usta tanımadım. Hani kuş alışverişi veyahut işte gidip bir dönek nasıl beslenir, nasıl uçurulur bakmadık. Biz amatörce bir kuşçuluk yaptık kendimce. Daha sonra vakit buldukça bir dönek e, konusuna eğildik birkaç senedir ama tabii burada ustaların bana göre çıraklara tabii ki dönüşlerden herkes bahsediyor geçmişle ilgili. Ama burada en büyük sıkıntı bence ustaların iyi kuşları ya kendileri de zapt edemedi, bakamadılar veyahut e, nasıl diyeyim kontrol altında tutamayıp yeni nesile de iyi olacak kuşları veremediklerini zannediyorum. Veyahut çırak e, ilişkisinde bu bence eksik kalmış diye sayıyorum. Çünkü yeni nesil de bu merakını birkaç kuş çıkararak e, telafi etmesi lazım aslında ya da daha da meraklanması lazım. O yüzden ustalarımızın bence güvendiği kuşlardan Çırak dediği, yeni öğrencim dediği arkadaşları biraz daha takviye yaparak, onları güçlendirerek onların en azından e, yarın öbür gün yad, et, yad etmeleri için de bence şart diye düşünüyorum. Burada önemli olan bana göre iyi bir yavru verecek damızlık e, kuş olması gerekiyor. Parayla da alsak eksik kalıyor. Uydurma eş tutmuyor. Aldığın dişiye uymuyor, erkek uymuyor. Ama köklü damarlı damızlık adında bakılan iyi bir eşlemenin görülmüş bir yavruları olan eşlerden ziyade verilmesini tavsiye ederim. Teşekkür ederim.
Evet, Aydın'dan Bahtiyar arkadaşımız geldi. Ona da bir mikro- mikrofonu uzatalım. Kendimizi tanıtalım.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Çok kuş çalındı.
Ha, bir dakika.
En az on kere benim kuşlarımı çaldılar.
Cemo dayı.
Sen diyorsun damızlık kal. Kalmadı. En az on kere kuşlarımı çaldılar.
Yani zapt edememenin
Ha. O cevap etmemek değil. Çaldılar hepsini.
işte kontrol altında tutamamışız.
on kere çaldılar. Şu Türkiye Cumhuriyeti'nde benim kuşları çalınan kadar kimsenin çalmadılar. En az on kere.
Çoğu, çoğu, çoğu kuş, kuşçuların kuşları çalındı. Dört, dört sefer benim kuşlarım çalındı.
Çalındı abi. Nasıl kalacak?
O şekilde mi
Nasıl kalacak?
Kalmada damızlıklarıma kadar
gitti?
Yok.
çalındı.
Kalmadı. Çaldılar hep.
Anladım canım. Anladım.
Hep çaldılar. Ondan yani kuş kalmadı.
Merhaba, hoş bulduk.
Onu demek istiyorum.
Ne haber? Sağ ol, sen nasılsın?
Hani neyi verecek adam? Konuşsun arkadaş. Hocam konuşsun arkadaş.
Evet, Bahtiyar arkadaşımız hoş geldin.
Kuşlar çalınsa da Türkiye'de kaldı ama adamlar yabancı ülkeye götürdü.
Ama kime gitti? Yok.
Ama gidiyor ölüyor kuşlar.
Kafanı koparıyorlar.
Çalındığı yerde ölüyor.
Çuvala koyuyor öldürüyorlar. Yok kuşlar. Piyasa yok. Bir tane çıkmadı.
Yer değiştirdim, ölüyor kuşlar.
Kuşlar yok. Bir tane çıkmadı.
Şimdi o, o konuda ben de Rıdvan abiyle hemfikirim.
Çalınan kuşlar. Yok.
Çünkü oturuyorsun diyor ki adam eskiden kuşlar bunlardı. Abi sen eskiden bize ne bıraktıysan biz onu uçuruyoruz. Biz bunu babamızın evinden getirmedik.
Yok abi şey yok. Neye bırakacak? Bırakacak şey kalmadı ki. Çaldılar hepsini. Niye bırakacak?
E bu bizim bizim mesleğimiz nereden geldi abi?
Aynı bu kuşların boklarından yani. Yok.
Ya boku, boku moku sonuçta aynı kuş, aynı şey.
Bokundan. Yok. Yok onun boklarından işte.
Devam edelim.
Evet, Arap Hasan abim.
Çapraz yaptılar, bilmem ne yaptılar ondan.
Tellerde satıldı. Bu arkadaşın on sefer kuşları hep tellerde satıldı.
Tabii satıldı. Gitti uzaklara, Aksaray'a gitti, Aydın'a gitti.
Benim kuşlarım çalındı. Nerede?
Yok kuşlar, kara kayıt.
Bir tanesi piyasada.
Çıkmadı abi. Çıkmadı. Yok. Ben gittim buldum karşıya kadar yüz tane çuvalın içinde ölü.
O zaman ben alayım tekrar.
Tamam.
Şimdi tabii ki büyüklerimiz dertli. Geçmişte kontrol edilememiş, iyi bir kümes yapılamamış veyahut
Yoktu o zaman tabii.
Tabii.
nasıl diyeyim e, kuşlara bir şekilde bir çalınmaması için tertibat yapılmamış. Ama şimdiki düzenlerde ovada bakanlar ayrı bir kümes yapıyor ama şimdi burada az önce tezime geri dönüyorum. Cemal abim kaçırdık. Hani kuşlarım çalındı diyor. Ama çalınmaması için o kuşlardan sevdiği çırağım dediği kuşçulara verseydi bir üç beş çift oradan üremesini sağlayabilirdik.
Aynen öyle.
Benim vermekteki maksadım buydu. Yani kuşları kökten bitirmek değil de
Vermiştir ama Ce- Cemo dayı vermiştir ama.
Ya verdik öldü kuşlar hep verdiğimiz yerlerde.
gibi gibi.
Verdik hep öldü kuşlar.
Çok şey diyoruz.
Yani bunu
Yumurtayı kırmışlar, kümese girmiş yumurta kırmışlar.
Evet.
Öldü kuşlar.
İyi kuşun kafasını koparmışlar gitmesin diye.
o hırsızlık, hırsızlık konusu tabii
Eski
Yapıyorlar.
çeşitli demek ki ben anlamıyorum.
Bir sürü, bir sürü.
Evet hocam, Bahtiyar Baykal Aydın'dan. Şimdi teşekkür ederim.
Hoş geldin Bahtiyar.
Çoğu güneş arkadaşımı dinledim. İnsanlardan dertli. Esasında insanlar dertli olmamak lazım. Çünkü bu işte uçuran, damızlık alan, parayla alan diye Bir de muhalifler yani konuşan diye ayrılıyor. Şimdi ben bakıyorum arkama kim gelmiş? İyi bir abilerimiz gelmiş. Kuşu uçuruyorum rahat. Bir bakıyorum muhalif gelmiş. Hiç kafamı takmıyorum. Anladın mı Murat? O yüzden güneş gibi hiç derdim yok. Çünkü bu işte diyor, bir daha anlatıyorum. Damızlık üreten, e, uçuran, parayla alan, herkese saygı var.
Uçuran ve muhalif.
Bir de muhalif yani konuşan. Hayatta bir sefer misafire kuş uçurmamış. Akşama kadar gelip senin kuşunun acaba çelenk mi bıraktı? Nasıl döndü? Şunu mu oldu, bu mu oldu diye insanlar ayrılıyor. O yüzden hiç insanlarla kafamı takmıyorum. Ben de bir uçurucu olarak dinlemesini çok iyi biliyorum. Çok iyi dinlerim. Bak ne kadar hürmet isterim. Bak dünden beri Mümin abiyle e, epey bir sohbet ettik. Rıdvan abiyle. Dinlemesini çok seviyorum ve çok, şu an çok konuşuyorum çünkü bilgi sahibi oldum. Allah razı olsun bu bilgileri bana veren burada Merkez Ahmet'e de selamlarımı sunuyorum. Mehmet Şah ustam kıskanmasın, ona da selam gönderiyorum.
Merkez Ahmet, Ahmet Pınar.
Aynen. Ahmet Pınar, evet.
Pınar Ahmet. Pınar Ahmet.
Ustamıza selam olsun.
Evet. E, Arap Hasan abim geçen gün e, yoktu. Ka- ka- kahvede e, yoktu. Şimdi onu da bir tanıyalım. E, bu gençler bir seni tanısın Hasan abim. Bir kendini tanıtır mısın?
Hasan Kara, kuşçuluk aleminde çocukluğumdan beri kuş bakıyorum. bakıyorum.
Lakabı, namı değer Arap Hasan.
Son son on seneden beri kuşlarım öldü. on seneden beri kuş arıyorum. Gönlüme göre kuş bulamadığım için ama kuşçuluktan biraz uzak kaldım yani. Tamam mı?
Gönlündeki kuş nasıldı Hasan abi?
Abi şimdi nasıl anlatalım? Yeni nesil kuşları seyrediyoruz. Ben onları da seviyorum ama benim aradığım kuş değil yani şimdi.
Yani bu yeni nesil kuşlarda ne eksik?
Ben şey, ha, ha. Şimdi,
Neyi yani eksiklik ne?
Tepeden dönüyor diye istemiyor Tepeden dönüyor diye. Ufak dönüyor ondan. O biraz karşıya istiyor, biraz gülle gibi.
şimdi bu
Onu istiyor ondan. Onu da bulamayınca.
kuşlar müstesna birkaç tane kuş yarım kapalı güzel dönmüştür. Çok böyle abartılan kuşlar yarım kapalısı bile güzel değil kuşların yani. beş milyar on milyar kuş alıyorsan hiç olmasa yarım kapalısı güzel olacak kuşun yani. Şimdi kuş kafayı gömmedi, topunu yapmadı, etrafını yapmadı, kafayı dışarıda, çelenkleri arkada bırakıyor. Çok paralar konuşuyorlar. Onun için kuşçuluktan uzakız biz yani.
Yani kuş neyi yapamıyor da çelenkli dönüyor? Yani kuyruğunu mu kullanmıyor, kanatlarını mı?
Kuş, kuşun anladığımı eski kuşlardaki meziyetler bu kuşlarda yok. Neden yok anladın mı? Kuşlar çok çapraza girmiş anladın mı? Paçalılarla kırılmış, e, kendi ırkını kaybetmiş kuşlar, azmanlarla girmiş kırılmış kuşlar. Bakıyorsun kuş kalaça. Biz beş tane arkadaş pazarda anladın mı? Hepimiz Alcatraz kuşçusuyuz. İyi kuşlar uçurduk. Beş arkadaş bir güvercin aldık anladın mı? Dişi diye. Kuş erkek çıktı az bir daha üstelik azman çıktı. Beş arkadaş ya. Beş arkadaş. Kuşu aldık, inceledik, dişi lazım anladın mı? Süper bir dişi aldık. Gittik en azman.
Dişi diye aldık kuş. Dişi diye aldık kuşu, bir de erkek çıktı yani kuş yani. Anlıyor musun? Bak o öyle yani. Kuşlar karışmış artık birbirinden. Seni istediğin kadar uğraş yani. Ben şimdi benim kuşlarım öldü.
O zaman şu anki
Hiç bir tane kuşum kalmadı. Bu sallakbaş hastalığından öldü kuşlar. Kuşlar nesil kayboldu benden anladım. Ay, şimdi ben şimdi benim seyrettiğim kuşların içinde Aydınlı Ahmet arkadaşımın kuşlarını beğeniyordum ben abim, tamam mı?
şimdi peki
Beğeniyordum. Onun kuşlardan iki tane kuş edindim. Arkadaşlardan sağ olsunlar bizi kırmadılar. Hani aldık iki tane, bir erkek dişi aldım. Uçurdum yavrularını. Yavrular hani çok kötüydü yani yavrular. Onları da verdim arkadaşlara. Sahiplerine verdik aradım. Tamam mı? Şimdi diyoruz ki falan falan işte çok güzel kuşlar var. Gidiyorum seyrediyorum. Yok. Bugün benim çok sevdiğim bir arkadaşım var, Demirci Hasan. Bana dedi ki sen dedi parayla kuş alamazsın dedi Hasan Kara dedi. Senin cebinde dedi paralar kurt yaptı dedi. Parayla verip kuş alamazsın dedi. Tamam mı? Üç dört sefer bana böyle konuştu. Ben de arkadaşımı seviyorum, istemedim konuşayım. Bana, ben dedim ki benim dediğim uçurduğum kuşun dedim sana uçurduğum kuşun yarısı kadar bir kuş dönsün para vereceğim alacağım dedim anladım. Yarısı kadar, tamamını istemiyorum, yarısı kadar dönsün. Oho dedi, sen o kuşları arıyorsan dedi, sen dedi kuşçuluk bir kuş yap, hani kuş sahibi olamazsın artık dedi bana dedi. Demirci Hasan arkadaşım anladım. Değil mi? Geçmişte böyle yani. E şimdi uçurmuşuk zamanında güzel kuşlar. E bu kuşlarla da a, tabii sevene güzel. Hani beni tatmin etmiyor. Ben şey yap, a, güzel kuşsam, kuş görsem alır mıyım? Alırım. Para verir alırım yani.
Ya bugün bu var, bugün bu var, bunu alacaksın ya.
Ama güzel kuş alırım. Ay, hiç olmazsa yarım kapalısını güzel dönsün yani.
Yok. Bugün bu var, bunu şey yapacaksın.
Yarım kapalı güzel dönsün. Yarım kapalı dönen kuş kötü bir kuş değil ki.
Hocam.
evet dur bir de e, gençlere yine
Şimdi bütün, bütün ustalarımıza, yaşça bizden büyük, bütün herkese öncelikle buradan saygımız sonsuz. Ama dönek işi beyin işidir. Benim yaşım kırk iki arkadaşlar, tamam mı? Genç nesil için konuşuyorum buradan. Ama hikaye dinlemeyi biz artık bıktık hikayelerden. Şimdi adam, abi çay var mı sende? Çayın güzel mi? Verir misin bir çay? Dön şimdi bana abi. Abiler bu şekil bir insan dönekçi ise en azından havaya attığı zaman üç pırıltının birine yarım kapalı dönen döneni size göstermesi lazım.
O kadar.
Hikayelerle dönek almayın. Dönek havada, balık tavada arkadaşlar. Yeni nesile buradan sesleniyorum.
Aynen.
Hiçbir balona, hiçbir şişirmeye inanmayın.
Döneği çok iyi bilen insan, aşçılığı çok iyi bilen insan yemeği de yapar, döneği de önünüze koyar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bütün ustalara saygım var. Tarihi de çok iyi biliyorum. Dönekçilik soyunu da çok iyi biliyorum. Ee, kimin hangi kuşları ne zamandan, e, patel dişi, ata erkeğin kimden alındığını, bunları filan hepsini çok iyi biliyoruz. Her şeyi, her şeyi, her şeyi araştırın.
Zaten Güneş Güneş'i ziyaret edeceğiz. Onun kümesinin başında ayrıntılı bir e, röportaj yapacağız zaten.
Aynen. Dönek de almaya gittiğiniz zaman insanlar atsınlar kuşlarınızı, kuşlarını havaya, uçursunlar. Bu işi iyi bilen, bu zamanın şartlarına göre kuş uçuran bir abinizi alın, kuşlarınızı öyle alın. Buradan bütün genç nesile selamlar olsun. Bu kadar.